Bu yılın başında ise durum biraz farklıydı. Memur ve emeklileri maaşlarını, 2022'nin ilk 6 ayında %5 zamla alacak ve 2021'in ikinci 6 ayında gerçekleşecek enflasyonun %3 oranını geçmesi halinde ise aradaki fark memur ve emeklilerinin zamlarına eklenecekti. TÜİK'in açıkladığı 5 aylık enflasyon %35,64 olduğuna göre, şimdiden memur ve emeklileri için %30,64'lük enflasyon farkı oluşmuş durumda. Bunun üzerine toplu sözleşmeden kaynaklı %7 zam da eklenince memur ve emeklileri için şimdiden %37,64'lük zam kesin görülüyor. Haziran ayında açıklanacak 6 aylık enflasyona göre %37,64'lük zammın daha da artacağı ve %40'lara yaklaşacağı tahmin ediliyor. Kesin zam oranı 3 Temmuz'da açıklanacak enflasyon rakamı ile netleşecek. 5 aylık enflasyon farkı ve zam oranına göre de en düşük memur maaşı 8.848 liraya, en düşük memur emeklisinin maaşı da 5.900 liraya çıkacak. Yine 5 aylık rakamlara göre kamuda çalışan genel müdürün maaşı 29.358 liraya, şube müdürünün maaşı 15.399 liraya, öğretmenin maaşı 11.930 liraya, polis memurunun maaşı 13.359 liraya, hemşirenin maaşı 11.494 liraya, araştırma görevlisinin maaşı 14.887 liraya, uzman doktorun maaşı da 18.322 liraya çıkacak. Derecesi 9/1 olan memur ise 9.000 lira maaş alacak. Bu yılın başında ise durum biraz farklıydı. Memur ve emeklileri maaşlarını, 2022'nin ilk 6 ayında %5 zamla alacak ve 2021'in ikinci 6 ayında gerçekleşecek enflasyonun %3 oranını geçmesi halinde ise aradaki fark memur ve emeklilerinin zamlarına eklenecekti. Milyonlarca emekli ile memurun maaşı Ocak ve Temmuz aylarında açıklanan geriye dönük 6 aylık enflasyona göre belirleniyor. Memur ve memur emeklileri 2 yılda bir toplu sözleşme masasına oturduklarından orada elde edilen özlük hakları, ek ödemeler ve maaş artış oranları da ayrıca belirleyici oluyor. Milyonlarca emekli ve memur Temmuz ayında yapılacak yılın ikinci zammını bekliyor. Yasalarımıza göre emekliler ve memurlar maaşlarında yılda iki kez artış görüyor. Ocak ve Temmuz aylarında yapılan artış oranlarını ise enflasyon belirliyor. Bu yüzden de açıklanan enflasyon verileri emeklileri ve memurları yakından ilgilendiriyor. Temmuz ayında açıklanacak 6 aylık enflasyon oranı zamları da belirlemiş olacak. Bu arada Temmuz'da yapılacak zamla ilgili ipuçları da gelmeye devam ediyor. Şu ana kadar açıklanan 4 aylık enflasyona göre emeklilerin ve memurların zam oranları netleşmeye başladı. Nisan enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte 4 aylık enflasyon oranı %31,71 oldu. Aralık ayında 686,95 olan TÜFE endeksi Nisan ayı ile birlikte 904,79'a çıktı.
Bu değişim 4 aylık enflasyon oranının %31,71 olarak gerçekleşmesini sağladı. 3 aylık enflasyon oranı ise %22,81 olmuştu. Bu durumda emekliler ve memurlar için ilk 4 aylık oranlar da kesinleşmiş oldu. Peki bu oran emeklilerin ve memurların zamlarını nasıl etkileyecek, biraz daha yakından bakalım.